Hak dostum hak dedik, başladık söze. Selam olsun hepinize. Deney yapmaya hoş geldiniz. Gönüller saf saf olmalı. Kitaplar raf raf dolmalı. Deney yapmaya hoş geldiniz. Efendim, bugün sizlere yepyeni bir deneyle merhaba diyeceğim. Bu deneyim bundan yıllar yıllar önce yapılmış ve başarıyla sonuçlanmış olup bugün halen günümüzde parıl parıl parlamakta, etrafını aydınlatmakta ve bizim birçok nesneyi karanlık zamanlarda görmemize fayda vermekte. Nedir bu deneyimizin adı? Bilir gibi oldunuz değil mi? Hatta bildiniz bile. Bildin mi çocuğum? Neymiş? Aferin sana. Tabii ki de doğru. Ampul. Aferin. Ampul tabii ki de. Bugün birlikte ampul yapacağız. Hem de kendi başımıza. Tabii yaparız. Niye yapmayalım? Bizim ne eksiğimiz var? Onca zamandır burada birlikteyiz. Bir sürü şeyler yaptık. Ampul mü yapamayacağız? Yaparız be. Yaparız. Hadi o zaman ampul için malzemelerimizi sayalım. 1. 9 voltluk pil. 2. Yalıtılmış kablo. 3. Elektrik düğmesi. <laughs> Hadi bunlardan. 4. Hava geçirmez kavanoz. Bakın kapağı da var. 5. Oyun hamuru. 6. Çivi. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bunlar. Eğer sizler de hazırsanız deneyimize başlayabiliriz. Değerli arkadaşlar, ilk etapta kavanozumuzu alıyoruz ve kapağımızın üstüne 2 adet delik açıyoruz. Evet, kavanozumuzu koyduk. Çekiç ya da tornavida kullanabilirsiniz. Matkabım var, onu kullanacağım. Görüldüğü üzere deliklerimiz tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kablomuzu elimize alıyoruz ve üzerindeki şu plastik olan kısım var ya, orayı şöyle böyle sıyıracağız arkadaşlar. Evet, buradan bunu aldık. Evet, gördünüz değil mi? Heh, şimdi sıra diğer uçta. Diğer ucu da ne yapıyorum? Aynı şekilde kesiyorum. Üstüne çıkarttık bakın. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, kablolarımızı bu şekilde parmaklarımızın sayesinde böyle yuvarlaya yuvarlaya düzlüyoruz. Düzledik bunu da. Kapağımızı elimize alıyoruz. Kapağımızı elimize aldık ve üzerinden şöyle kablolarımızı Evet, geçiriyoruz. Evet, birini geçirdik. Şimdi öbürünü de geçireceğiz. Onu da geçirdik arkadaşlar. Aşağı doğru böyle uzattık. Bu şekilde uzattık arkadaşlar. Bu işlemimiz sona erdi. Şimdi bir çivi yardımıyla kablolarımızı bu şekilde birleştirmek için ne yapıyoruz? O ampulün yanan tarafını da böyle oluşturacağız. Birbirleriyle evet böyle adeta burkuyoruz. Bakın ne yaptık, gördünüz mü? Burktuk. Bu ikisini ne yapıyoruz? Birbiriyle birleştiriyoruz. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Daha sonra arkadaşlar kapağımızı tekrardan kavanozumuza takıyoruz. Kapatıyoruz. Biraz daha kablomuzu aşağı verelim şöyle. Kapağımızı taktık. Kabloları içeriye aldık. Birleştirmeyi de yaptık. Şimdi içeriye giren havayı kesmek için oyun hamuru kullanacağız. O kabloların üzerinde böyle altındaki o delikleri kapatmamız için oyun hamurumuzu böyle ne yaptık? Üzerine bastık arkadaşlar. Evet, böyle her yerini kaplayabilirsiniz. Reji görüyoruz değil mi reji? Artık içeriye ne girmiyor? Hava girmiyor. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elektrik düğmemizi de bağladık. Şimdi yakıyorum. Bakalım nasıl yanacak? Çok heyecanlıyım. Yanmadı. Yine yanmadı. Yanmıyor reji. Yanmaz tabii. Güç kaynağı mı var? Allah Allah. Pili mi alamadık? Ah. Of. Nasıl da unuttuk. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ampulümüze bir güç kaynağı bağlayacağız. O da elimizdeki 9 voltluk pilimiz. Şöyle ortadan bölelim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Pilimizi taktım. Aynı evimizdeki sistem gibi. Bakın bu bizim evimize gelen elektrik olsun. Bu da bizim odamızın elektrik düğmesi olsun. Bu elimdeki de ampulümüz. Bu şekilde almış olduğu enerjiyi ne yapıyor? İçeriye gönderiyor kablolara ve burada ışık oluşuyor. Aynı bizim evimizdeki sistem de böyle. Ayrıca içeriye giren havada kesilmiş durumda olmalı. Ampulün içinde hava yoktur biliyorsunuz. Eğer içeride hava olursa ışık yanmaz arkadaşlar. Böyle bir gerçekçilik var. Evet, biz şimdi kablolarımızı taktık. Havayı da kestik. Kavanozumuzu da önümüze koyduk. Sıra şimdi geldi ampulü yakmaya. Arkadaşlar, Thomas Edison ampulü ilk icat eden bilim adamıdır. Kendisi ampulün icadına kadar birçok deney yapmıştır ve Birçok defada yanılmıştır. Ama yanlışı bula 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 en sonunda doğruya ulaşmıştır. Siz de yanlış yapmaktan korkmayın arkadaşlar ve Thomas Edison gibi siz de eğer bilim adamı olursanız sabırlı olun ama asla yılmayın. Hazır mıyız Reji? Eğer sen de hazırsan ampulümüzü yakıyorum. Hep birlikte 3'ten geriye sayıyoruz. Hadi bakalım Ömer, İsmail, Hakkı, Faik, Ömer, Eyüp, tekrar Faik. Hadi bakalım Kaan, Eymen. Hazırız. 1, 2, 2,5, 2,75 ve... Reji, ne oldu ya? Yer karanlık. He? Neden böyle oldu? Nerede yanlış yaptık ya?